Zorlu Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda TP-Link TD864W modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem özelliklerini kısaca tanıyalım. TP-Link TD864W modemler 4 portlu kablosuz modemlerdir. Modemin kablolu antenli olanı ya da antensiz olmak üzere iki şekildedir. Modem elektronik mağazalardan satın alınabildiği gibi TTNet Türk Telekom servis sağlayıcısından da ücretsiz olarak temin edilmiş olabilir. Modem özelliklerini kısaca tanıdığımıza göre modem kurulumuna geçebiliriz. Modem kurulumuna geçmeden önce modeminiz ve bilgisayarınız arasındaki bağlantıların doğru yapılandırıldığından emin olunuz. Modem bağlantı adımlarına isterseniz web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. www.zorluteknoloji.com üzerinde bağlantı şekillerini görebilirsiniz. Modem kutusu içerisinden bir adet splitter çıkacaktır. Splitter üzerinde line, PON ve DSL olmak üzere 3 adet giriş bulunmaktadır. Dışarıdan gelen ana hat splitter üzerinde line bölümüne takılmalıdır. Ev telefonu kullanıyor iseniz ev telefonunuz PON bölümüne takılmalıdır. DSL bölümüne de modeminizin arkasında bulunan DSL bölümü takılmalıdır. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyor iseniz splitter bağlantısı kullanmanıza gerek yok. Bu durumda dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modeminizin arkasında bulunan DSL bölümüne takabilirsiniz. Başında da bahsetmiş olduğumuz gibi modeminiz 4 portlu modemdir. Modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapılandıracağımız için modemin arkasında bulunan sarı portlar, Ethernet portlarından bir Ethernet kablosu takarak bilgisayarınızın Ethernet portuna bağlantısını yapınız. Modem ve bilgisayarınızı çalıştırınız ve kurulum adımlarına geçebilirsiniz. Bağlantılarınızı bu şekilde yapılandırmazsanız modeminizin DSL ışığı yanmayacağı, yani internet ışığı yanmayacağı için modem bağlantı sağlayamayacaktır. Bu durumda da internete giremeyeceksiniz. Modem bağlantılarınızı yapılandırdığınıza göre modem kurulum adımlarına geçebiliriz. Modem kurulumu için web tarayıcınızın adres satırına 192.168.1.1 yazarak Enter butonuna basınız. Açılan kullanıcı adı ve şifre alanında kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre küçük harflerle ttnet olacaktır. Giriş yap butonuna basınız. Şifrenizi kabul etmemesi durumunda modeminizin arkasında yer alan reset butonuna basarak modemi resetleyiniz. Modem fabrika ayarlarına döndüğünde modemin kullanıcı adı admin, şifresi ttnet olacaktır. Tekrar giriş yaptığınızda yine aynı şekilde kullanıcı adı ve şifre soracak. Kullanıcı adı admin, şifre ttnet yazdıktan sonra karşınıza bu şifreyi değiştirmenizi gerektiren bir ekran gelecek. İsterseniz şifrenizi değiştirerek kaydet yapabilirsiniz. İsterseniz değiştirmeden geç yapabilirsiniz.
Şifrenizi doğru yazdığınızda modeminizin arayüz ekranı gelecektir. Bu ekranda modem kurulumuna geçmemiz gerekiyor. Kurulum için ana ekranda durumun hemen yan tarafında kurulum bölümüne tıklayınız. Açılan bölümde WAN yapılandırma ayarları gelecektir. Burada mevcutta modeminiz sıfırlanmış ya da daha önce yapılandırılmışsa otomatik olarak TTNet'in ayarları yüklü olduğu için bu şekilde WAN arayüz tablosu gelecektir. İsterseniz bunun üzerinden düzenle yaparak ulaşabilirsiniz. İsterseniz de yeni bir tablo oluşturabilirsiniz. Biz size baştan itibaren göstereceğimiz için yeni bir tablo oluşturarak devam edelim. Bunun için buradaki ekranı siliyorum. Tüm ayarlar gözükmesin. Kendi ayarlarımızı yapılandıralım. Kafanız karışmamış olacak. Buradaki çöp kutusuna basıyoruz. Bunu siliyoruz. IPTV bölümümüz kalabilir. Çünkü modem kurulumunu yeniden yapılandıracağım için bu bölüm kalsın. IPTV otomatik olarak eklemiş oluruz. WAN bölümünde VPI Türk Telekom altyapı değerlerimiz tüm servis sağlayıcılar için VPI 8, VCI 35'tir. Enkapsülasyon bölümünde LLC seçiniz. Kanal modu bölümünde Türk Telekom altyapı değeri PPPoE'dir. Eğer servis sağlayıcınız TTNet ise görüldüğü üzere TTNet domain otomatik olarak gelir. Buraya TTNet kullanıcı adınızı yazarak bağlantı işlemine devam edebilirsiniz. Bizim kullanıcı adımız Zorlu Teknoloji TTNet, şifremiz bu şekilde yazıyoruz. Eğer kullanmış olduğunuz servis sağlayıcı TTNet'in dışında farklı bir servis sağlayıcısı, örneğin Vodafone, Superonline, D-Smart, Millennium, TürkNet gibi servis sağlayıcılar ise hemen altında yer alan TTNet dışında bir servis sağlayıcı ile kullanmak için tıklayınız bölümüne tıklayın. Görüldüğü gibi kullanıcı adı bölümünde @domain adı gömülü olarak gelmedi. Bu sefer farklı bir domain adı geldi. Burada kullanıcı adı yazan bölümü siliyoruz. Buraya hangi servis sağlayıcınızı kullanıyorsanız bunun domain adresini yazıyorsunuz. Örneğin Vodafone için Vodafone gibi. Tüm servis sağlayıcılara ait domain adreslerine www.zorluteknoloji.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Bütün servis sağlayıcılara ait domain adresleri sitemizde yer almaktadır. Buradan temin edebilirsiniz. Biz TTNet servis sağlayıcısını kullandığımız için bunu değiştirelim. TTNet olarak giriş yapalım. Bu ayarlarda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ve ekle diyoruz. Görüldüğü gibi ilk başta yapmış olduğumuz ayarlar boştu ve şu anda bizim kendi yapmış olduğumuz ayarlar geldi otomatik olarak. Siz de bu şekilde denerseniz bağlantıda herhangi bir sorun yaşamadan kurulum adımlarını geçmiş olursunuz. Modemin kablolu ayarlarını yapılandırdık. Kullanıcı adı ve şifremizi modem arayüzüne yazdık. Şimdi modemin kablosuz ayarlarını yapılandıralım.
Ana menüde, ana ekranda ekranın sol bölümünde yazan WLAN bölümüne tıklıyoruz. Açılan bölümde temel bölümüne tıklıyoruz. Yine açılan bölümde SSID alanına kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ağ adını yazınız. Biz kablosuz ağ adı olarak Zorlu Teknoloji'yi belirliyoruz. Kablosuz ağ adınızı yazdıktan sonra sayfayı aşağı doğru kaydırdığınızda değişiklikleri uygula bölümünü göreceksiniz. Buraya değişiklikleri uygula butonuna basınız. Ve ayarlarınızın kaydedilmesi için kısa bir süre bekleyiniz. Ayarlar kaydedilirken herhangi bir işlemle uğraşmayınız ya da ekrandaki herhangi bir değişikliği denemeyiniz. Evet, ayarlarımız kaydedildi. Modemin kablosuz ayarlarını isim verdik. Modemin bir de kablosuz ağ güvenliği bölümü var. Bu da ekranın sol bölümünde temel bölümün altında güvenlik ekranı. Bu açılan ekranda SSID tipi asil olarak seçili. Şifreleme bölümünde birden fazla şifreleme metodu var. Siz WPA2 Mixed bölümünü seçebilirsiniz. PSK şifreleme türünde parola bölümünü seçiyoruz. PSK anahtarı bölümünde en az 8 haneli bir şifre yazmanız gerekiyor. Şifre içerisinde bir küçük bir de büyük harf bulundurursanız ve rakamlardan oluşacak bir şifre belirlerseniz başkalarının sizin wireless şifrenizi kullanma ihtimalini düşürebilirsiniz. Şifrenizi yazdıktan sonra kaydet uygulaya basıyorsunuz ve yine ayarlarınızın kaydedilmesi için beklemeniz gerekiyor bir süre daha. Evet, modemin kablosuz şifresini de belirlediniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modemin kablolu ve kablosuz ayarlarını yapılandırdınız. Modemin bağlantılarını da az önce söylemiş olduğumuz gibi yapılandırdıysanız modeminizin internet ışığı otomatik olarak yanacaktır. Kullanıcı adı ve şifrenizi bilmiyorsanız servis sağlayıcınızın çağrı merkezinden kullanıcı adı ve şifrenizi öğrenebilirsiniz. Yine servis sağlayıcılarına www.zorluteknoloji.com üzerinden tüm servis sağlayıcılarına ulaşabilirsiniz. Tüm servis sağlayıcı numaraları çağrı merkezi ekranları sitemizde yer almaktadır. Buradan faydalanabilirsiniz. Evet, TP-Link TD864W modemin kablolu ve kablosuz olmak üzere modem kurulumlarını anlattık. Siz de bu şekilde ayarlarınızı yapılandırarak internet bağlantısı sağlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi ve içeriklere www.zorluteknoloji.com web adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden güncel modem kurulumları, teknik destek bilgileri, televizyon sistemleri ve cep telefonları hakkında teknik destek alabilirsiniz. Güncel teknolojiler, güncel haberler, güncel içeriklere www.zorluteknoloji.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji'ye isterseniz sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Facebook sayfasını beğenerek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Twitter hesabını takip ederek güncel konular hakkında ilk bilen, ilk okuyan siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Instagram hesabımızı takip ederek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Son olarak Zorlu Teknoloji'ye YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Güncel videolar, güncel içerikler için kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.